Herkese merhabalar. Bugünkü yorumumuzda TİP'in sendikal çalışmalarda aldığı eleştiriler üzerinden soldaki grupçu anlayışı ve bunun etkilerini ele alacağız. Sendikal alandaki sosyalist faaliyetlerin uzun süredir eleştirildiği biliniyor. Son günlerde Türkiye İşçi Partisi'ne yönelen tepkiler soldaki grupçuluğun güncel örneklerinden birini gündeme getirdi. Bazı işçiler ve sendika üyeleri TİP'in sendikal faaliyetlerde parti merkezli hareket ettiğini belirtti. Bu eleştiriye göre TİP sendikanın bağımsızlığını parti adına çiğnemiş oldu. Bu eleştiriye paralel olarak DİSK basın iş yönetiminde yer alan bazı isimler TİP'in sendikal süreçlerde antidemokratik tutum aldığı gerekçesiyle görevlerinden istifa ettiklerini açıkladılar. TİP, Sosyal İş Ankara Şubesi ve Dev Turizm İş'te de benzeri eleştirilerle karşılaşmıştı. TİP'e yönelik grupçuluk eleştirileri geçtiğimiz yerel seçimlerde de gündeme gelmişti. Özellikle Hatay Defne'de TİP'in kendi adayını dayatması nedeniyle tüm sol güçlerin CHP adayı lehine seçimi kaybettiği iddia edildi. DİSK basın iş yönetiminde TİP'e eleştiriler yapan Halk Evleri, eğer DİSK yönetimindeki etkinliğini daha farklı kullanmış olabilseydi solda ve işçiler arasında daha iyi anlaşılırdı. Sendika yönetimlerini ele geçirip onları parti örgütlerine dönüştürme yaklaşımı reel sosyalizmden kalma bir alışkanlıktır. Bu yaklaşımın altında kitle hareketini ele geçirip onu kendi örgüt iktidarı için kullanma anlayışı vardır. Bu anlayış Sovyetler Birliği başta olmak üzere sosyalist ülkelerin genelinde işçi ve halk iktidarları yerine parti saltanatlarının oluşmasına vardı. Kitle demokrasisi olmayınca işçiler, emekçiler ve halk bir süre sonra pasifleşti. Sonra devrimi herkesten daha devrimci geçinen parti yöneticileri satacaktı. İşçiler arasından sendikalarda yaşanan bu grupçu rekabet ortak mücadelenin önünü tıkıyor. Bu durumda sosyalist grupların güçlerinin birbirini desteklemesi şöyle dursun, köstekliyorlar. Bir sendika yönetimi hangi grubun hakimiyeti altında olacak anlayışına sıkıştığında işçilerin ortak çıkarları geri plana düşüyor. İşçi sınıfının güveni zedeleniyor, sendikal mücadele dar bir iktidar çekişmesine indirgeniyor. Böyle olunca da mücadele dar grupçu hesapların gölgesinde kalıyor. Ancak sorun yalnızca işçi mücadelesiyle sınırlı kalmıyor. Halkın diğer kesimlerinde de aynı tablo yeniden üretiliyor. Gençlik örgütlerinde, kadın hareketinde, mahalle derneklerinde, kısacası solun çalışma yürüttüğü her alanda. Solun farklı kesimleri bir araya geldiğinde çoğu zaman ortak amaçlar için değil, birbirine üstün gelme çabasıyla hareket ediyor. Bu da halkın gözünde solun birlik olamayan, kendi içinde sürekli kavga eden bir görüntü sergilemesine yol açıyor. Kendi sorunlarına çözüm arayan bir hareketten kim daha üstün gelecek tartışmalarını değil, dayanışma, ortaklaşma ve örgütlü bir güç bekliyor.
İşsizlik, yoksulluk, kadın cinayetleri, doğa talanı, gençlerin sıkıntıları karşısında halk çözüm ararken solun birbirini tüketen kavgalarla uğraşması geniş halk kesimlerinin mücadeleye katılma isteğini olumsuz etkiliyor. Birçok emekçi sol elli parça önce kendileri birleşsinler sonra bizim mücadelemizi geliştirsinler diyerek sol hareketten ne yazık ki uzaklaşıyor. Böylece grupçuluk yalnızca işçilerin değil, bütün halk örgütlenmesinin önündeki en büyük engellerden biri haline dönüşüyor. Geçmişteki birçok deneyim bize nelerin yapılması ve nelerin yapılmaması gerektiğini açıkça gösteriyor. Sosyalist güçler işçi sınıfının ve halkın ihtiyaçlarına kulak verdiklerinde, dayanışmayı ve ortak mücadeleyi esas aldıklarında güçlenmişlerdir. Ancak kendi dar çıkarlarının peşine düştüklerinde, yani grupçu hesaplar yaptıklarında parçalanmış, etkisiz ve güven kaybetmiş bir güç haline gelmişlerdir. Demokratik kitle örgütlerinde görev almak bir grubun kendi iktidar alanını kurma sahası değil, halkın birleşik mücadelesini geliştirmek içindir. İşçi sınıfının sendikal mücadelesinden, gençliğin özgürlük taleplerine, kadınların eşitlik mücadelesinden, köylülerin direnişine kadar her alanda ihtiyaç duyulan şey, sol örgütlerin birbirine karşı üstünlük arayışlarını bırakıp dayanışmayı esas almasıdır. Elbette her grup kendi özgün anlayışını hayata geçirmek, işçiler arasında örgütlenmek için çalışacaktır. Ancak bunun yolu sendikayı ele geçirip onu grupçu politikaların, grup propagandasının hizmetine koşmak olmamalıdır. Sendikalarda ve demokratik kitle örgütlerinde grubun değil, kitle hareketinin ve devrimci mücadelenin çıkarları esas alınmalıdır. Bugün asıl mesele hangi grubun daha etkin olacağı değil, işçi sınıfının, gençlerin, kadınların ve tüm ezilenlerin ortak bir mücadele etrafında birleşmesidir. Grupçuluk, sol grupların önünde aşılması gereken temel bir engeldir. Sosyalist hareketin görevi bu engeli aşmak ve halkın örgütlü gücünü büyütmektir. TİP de, Halk Evleri de ve diğer sosyalist örgütler de mücadelenin geliştirilmesi açısından büyük olanaklardır. Eğer dayanışmacı bir mücadele hattı yaratılırsa sol hareket yalnızca sendikalarda değil, bütün mücadele alanlarında güven ve umudu yeniden yeşertebilir. Grupçuluğun aşılması, halkın kendi örgütlü iradesini ortaya koymasının ve solun gerçek anlamda toplumsal bir alternatif haline gelmesinin ön koşullarından biridir. Bu haftaki yorumumuzu burada sonlandırıyor ve hepinize iyi haftalar diliyoruz.